Ben Şener Şen. Bilmem kendimi tanıtmama gerek var.
İçin için eriyen kaymakamımız.
Beyler, rica ederim. Şşt! Bu gösterdiğiniz parçalar filmimizi kesinlikle anlatmıyor. Ne filmi ne de Reşat Nuri Bey'in romanını. Ben bu işe ciddi bir film yapmak niyetiyle girdim kardeşim. Yaktın beni dana burnu suratlı münafık herif. Yaktın beni.
Değirmen, sinema ve tiyatro dünyasının en ünlü isimleri bir arada. Serap Aksoy, Ali Erkazan, Tarık Papuççuoğlu, Orhan Çağman, Dursun Ali Sarıoğlu, Tamer Barlas, Orhan Erçin, Levent Yılmaz, Erol Durak, Cihat Tamer, Necdet Yakın, Oktay Sözbir, Ulu Ersuer, Kemal İnci, Bilgehan Oğuz, Nuri Tuğ, Suna Tanrıver, Ayhan Tanrıver. Ay durun bakayım, biri daha vardı bu filmde. Şey canım, şu adam.
Ha, aklı sıra dalga geçiyor. Sanki beni tanımayan varmış gibi. Şener Şen.
Yüzlerce oyuncu, binlerce figüran, aşk ve ıstırap, intihara teşebbüs, arkadaşlık, spor, armut ağacında armut yeme.
Olacak şey değil. Tümüyle saçmalık. Armut ağacında armut yemeymiş. Lafa bak. Şeftali ağacında armut yiyecek değiliz ya. Yani sözün kısası, bütün güzel sahneleri fragmana koymamışlar. Artık bir zahmet edip filmi göreceksiniz.
Değirmen, yüzyılların en muhteşem komedi filmi. İster inanın, ister inanmayın, yakında bu sinemada.